Geçtiğimiz yıl meme kanserine yakalanan Canan Ergüder önceki gün Nişantaşı'nda hastane çıkışı görüntülendi ve son sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Muhabirlerle ayaküstü sohbet eden güzel oyuncu, tetkiklerimi yaptırdım. Kemoterapi ve radyoterapi bitti. İyiyim, sağlıklıyım, ifadelerini kullandı. Zor günleri geride bırakan oyuncu 6 ayda bir kontrol yaptıracağını söyledi, geri dönmeye çaba gösteriyorum. Bundan sonra 6 ayda bir kontrol var. Bu biten bir süreç değil, kontrol edilen bir süreç. 2017 yılında meslektaşı Kenan Ece ile nikah masasına oturan ve Demir adında bir oğlu bulunan oyuncu Canan Ergüder, geçtiğimiz günlerde eşiyle objektif karşısında poz vermişti. Ergüder, gönderisine, doğanın içinde muhteşem insanlarla, muhteşem sohbetler sonrası rahatlama çok çok güzel ifadelerini not düşmüştü. Daha önce de, Sağdan Hanım, filminin galasında yeni imajıyla kamera karşısına çıkan Ergüder, sağlık durumuyla ilgili açıklama yapmıştı. Geçirdiği sıkıntılı günlerle ilgili konuşan oyuncu, İyiyim, gayet iyiyim. Toparlıyorum. Zor bir süreçti. En azından dış tedaviye yönelik tedavim bitmek üzere. Kemoterapi bitti, radyoterapi kaldı, diyerek, yaşadığı süreci anlatmıştı. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.